Merhaba arkadaşlar. Lilak halka arzdan beri aşağı düştüğünü görüyoruz. Şirket döviz kazanan bir şirket, karlı bir şirket, e, temettü e, dağıtan bir şirket. Defter değerimiz de şu anki anlık fiyatın e, aşağısında olan bir hisse senedi. Piyasa değeri, defter değeri oranımız iyi. Temel verileri kısacası iyi gözüken bir hisse senedi. Şuraya en son geldikten sonra yukarı yönlü atağımızı nereye verdik? Hemen hemen yirmi dokuzlu seviyelere kadar verdik. Ondan sonra aşağı tekrar geldi. O destek hattımıza tekrardan yirmi sekizlere ve yeni bir dip yaptık. yirmili seviyelerde tekrar dirence geliyoruz, gidiyoruz. Burada ana direncimiz yirmi üç yirmi olarak gözüküyor. Özellikle fiyatımız yirmi üç yirminin üzerinde kalırsa şu aralığı tekrardan e, alacağız. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz alanına doğru gideceğiz. Dahası bu şirket aslında hak ettiği alan daha e, üstler olarak gözüküyor. İyi bir piyasada bunun potansiyeli e, yukarı yönlü elli elli beş T L'lere kadar gitme potansiyeli var. E, yatırım tavsiyesi değil, özellikle şirketin muhasebesini, iç yapısını bilmiyoruz arkadaşlar. Biz sadece bize verilen verileri inceliyoruz temel anlamda, e, tekniğini inceliyoruz ve robotlarını inceliyoruz. yüzde yüz diye bir şey e, hiçbir zaman için söz konusu değil. Dolayısıyla bu ticarete dahil olduysanız bu hisse senedinin stop seviyesi on sekiz T L'ler olarak gözükmekte. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, e, istediğiniz e, ürünler için, analiz için e, videolarımızın altında yorum yazmayı unutmayın. V I P grup için D M'den e, yazarsanız e, yardımcım yardımcı olur, destek olur. Görüşürüz.